Ana! Asmış dönüşü olmayan gidişi.
Ağzını hayra şomezi. Belki de gitmiyordur.
Ne yapacak? Kahvede işe mi başlayacak? Ulan hep senin baskılarını yıldırdı Bambi yüzlümü. Darbeli bile. Aha! Zeynep! Zeynep, Zeynep bana bakar mısın? Nedir bu asılsız ilan ha? Ne oluyor? Ne, ne, ne bu devren kiralık?
Yavru Ceylan'ım, ben senin bu kararının tamamen yanındayım. Çık git bu sefaletin dükkanından, ben sana tertemiz bir dükkan açayım.
Herkes için en doğrusu benim bu mahalleden. Hatta İstanbul'dan gitmem.
Tamam hadi gidelim o zaman, gel canım.
Şş, Bilal, tek başıma gidiyorum. Kimsenin hayatı benim yüzümden mahvolmasın. Özellikle de senin Cevahir.
Ya Zeynep ben hayatımdan memnunum. Sen şimdi ilaç satmasan bir ilaç için iki sokak aşağı mı yürüyeceğiz? Ayıptır ya. Hadi, hadi indir şu kağıdı, hadi indir ya.
Bu benim son kararım. İkiniz de beni vazgeçiremezsiniz.
Zeynep.
Hadi.
Ya bir...
Hadi gidin.
Para ne kadar konuşuyorsun sen?
Yok. Sen ne konuşuyorsun oğlum akşam akşam gelmişsin?
Lan benim asabımı bozma ha.
Ne olacak?
Ya!
Bozsan ne olacak?
Şşt, ya! Havada kimse yok. Ne iş?
Almasın lan. Otomatik ocakta bir süre gider kahve. Kıyım var kıyım. Ha bu koyu kıymık yüzünden Zeynep mahalleden gidiyor.
Asıl sen ahlak yoksunu olduğun için kız mahalleden gidiyor. Hafif meşrep biri olmasaydın, evli olduğun halde kızı asılmasaydın her şey daha normal olacaktı.
Ben seni anladım lan. Teke tek halledelim bu işi diyorsun değil mi yağlı Bilal? Ha? Kaybeden mahalleyi terk eder, tamam mı? Yiyor mu lan kuyruk sokumun, gel.
Tamam lan. Lala tut şunu. Ben cebimde beş kuruş para yokken bile seni yuvarlarım oğlum. Lala hakem ol. Gel lan.
Oğlum sen de sana bırak.
Gel.
Üç, çıkart hemen üstünü başını.
Gel.
Birinci round yazan bir kartonla aramızdan geç çabuk. Gel lan buraya.
Oğlum.
Gel lan buraya.
No, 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 Sam, no, no ya. Benim şu küçük dünyamda gördüğüm en büyük mallarsınız ikiniz ya.
Karışma lan gel.
Gel lan gel buraya.
No, no, no. Bir dakika. İşte şu tavrınız yüzünden Zeynep'i terk ediyor, anladınız mı? Şu haliniz işte ya, şu haliniz yani. Adam olmadıklar. Eğer yine birbirinize girerseniz Zeynep bu sefer temelli gider hacı. Kendine yakışıklı bir adam bulur. Ondan süper yakışıklı bir çocuk yapar. <laughs> Siz de böyle bokus yaptığınızda kalırsınız hacı. Anladınız mı? Hadi bakayım bokus. Hadi bokus.
Bu fakir edebiyatının haklı olduğu noktalama işaretleri var.
Ne yalan söyleyeyim oğlum, yukarıdaki paragraf komple haklı. Şş bana bak lan koyu. Zeyze'yi bu hale biz getirdik. Ve onu yolundan ancak biz döndürebiliriz.
Var mısın lan?
Varlığım Zeynep'in varlığına armağan olsun.
Elin buz gibi. Tenin vantuz gibi. Sıkma lan çok sık. Sıkma sıkarım lan. Sıkma sıkarım lan. Ya Zeynep'i vazgeçirmek için ne yapmalı ya? Lan acaba katibi mi kullansak?
Ne yapacağız? Katip abiyi ecza okutup dükkanın başına mı geçireceğiz? Heh, başka bir şey bulmak lazım.
Öyle kolay değil işte. Zeynep an gelir söz dinler, an gelir söz dinlemez. Söz dinlemeyeceği anlardan birini yaşattı demin bana İzzet abi.
E ne yapacağız peki Katip abi? Buldum. Ya Katip abi, diyorum ki sen hasta olsan da hani buraların iklimi iyi gelse sana.
İklimde ne var Aygıt? Aynı iklim işte. Bir... Lan satışları mı coştursak? Kız baksa ki dükkanın yeri iyi. He?
Herkes senin gibi dar gelirli değil oğlum. Paraya piyasaya tamah etmez.
Ortaklar, benim aklıma fikriyat geldi. Ama biraz malcı olabilir her zaman gibi, tamam mı? Zeyno şimdi dükkan devrederse gidecek ya mahalleden. Siz de alıcılarıyla oynayın. Kim dükkanı devralmak isterse onu vazgeçirin. <laughs> Anladınız? Çok malca değil mi? Bakışlarınızı anlıyorum. Çok malca. Malım ben. Boncuk ben bile malım işte, malım ben. Anladın mı? Anladın mı oğlum? Cebeye nasıl sıktıysan bana da sık. Bana da sık da aklım başıma geçsin. Bana da sıkacaksın.
Lan plastik. Seni tanıdım tanıyalı ilk defa doğru konuştun lan.
Aferin lan yetersiz. Pasta süsü gibi tamamlıyorsun en tatlı anları. Bakın beyler, bu işte beraberiz. Eczayı devren kiralamak isteyen bütün müşterileri elden geçireceğiz. Herkesin yöntemi kendine artık. Tek şartımız var, karakolluk olmak yok. Tamam mı? Gazetedeki ilan olayını çözdüm. Ama yarın ve öbür günler için. Yani bugün arayan gelebilir ona göre.
Ortağım, mahalleye üç dört tane böyle vallahi müşteri geliyor ha. Hepsi de ciddi alıcı. Zeynep verecekmiş aga.
Oha! Oğlum cümlelerinde nesne kullan, bana gramerini kırdırtma. Zeynep neyi verecek? Dükkanı.
Operasyonumuz mübarek olsun. Mahalledeki girişler belli. Eğer helikopterle gelen olmazsa boyacı köy geçilmez. Ulvi, biz saat iki yönünü alıyoruz.
Saatte on bir çeyrek var ortağım.
Ben de kıble tarafını alıyorum Bilal.
Allah kabul etsin abi. Ben de diyorum ki kuzey tarafını alayım. Avrupa'ya acık da sırtımı döneyim ya.
Merhabalar. Meyveli Eczanesi'ne gidecektik de geçebilir miyiz?
Vallahi bilmiyorum, geçebilir misiniz? Ben buraya kadar gelebildim. Ya iki dakika bir bakkala ineyim dedim. Arabayı yan çevirip klimasını çalmışlar ya.
Niye ya? Ne, ne saçma. Peki Meyveli Eczanesi'ne gidecek başka yol yok mu?
Var, gidebilirsiniz herhalde de. Ana! Bak sizin arabanın stepnesini çalıyorlar.
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Allah gel lan buraya.
Haydut! Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ay!
Allah kahretsin ya. Yürü be kardeşim, hırsız arası dükkan mı olur ya? Yürü, yürü gidelim.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim, ne kadar yakışıklı ve zenginsem artık beni bu mahalleye yakıştıramadılar. Neyse. Gardımı alayım. Bir hayasızca akın daha geliyor. Hocam. Ya ben hayatımda bu kadar hırsız bir mahalle görmedim. Bir telefon varsa polisi falan arayalım iki dakika ya.
Mahallenin batı kısmısı kontrol altına alındı ve demokrasi getirildi. Orası cepte.
Mahallenin kuzey kısmısında da gergin anlar yaşandı. Netekim sıcak gelişmelerin yaşandığı bölgede mahalleye ısrarla girmek isteyen alıcılara taş ve sopalarla karşılık verildi.
İç bölgelerde yaşanan hareketlilik akşam saatlerine doğru yerini sessizliğe bıraktı.
Ne diyorsunuz oğlum? He? Son dakika habere bir geçiyorsunuz gidiyorsunuz, ne oluyor? Hasretmeyin adamı. Tamam mı? Açık konuşun. Başardı mı kutsal ittifakımız? He?
Lan sakin ol, ihtiyatsız. Eczanenin müşterileri basit birer tüketiciye dönüştürüldü.
Evet.
Hayrola? Hepiniz harita başına toplanmışsınız, hazine mi arıyorsunuz?
Yok baba ya şey... Ha, haritadan hava durumuna bakıyoruz baba.
Kudüs ortağım. Havadan ve de karadan saldırılarımız sürecek.
Ulvi, ortağım. Zeynep'e gelen müşterileri siz mi engellediniz? Etrafa bak, bana bakarak.
Unutun ortağım. Bize verilen görev neyse biz onu yaptık. Görev adamıyım ben.
Ulvi ortağım, sana verilen görev neydi?
Heh.
Ya ne görevi olacak Kudüs'ü baba? Çay dağıtma görevi işte. Yani bu midilliye bu misyon bile fazla.
Ya baba bu yeter size kral kupasını versen otobüsten <laughs> düşürür.
Siz de otobüsten düşmüş gibi oldunuz. Bir ağız birliğidir gidiyor. Bana bak faydası ne yaptığını biliyorum ama ispatlayamıyorum. Zeynep'i rahat bırakın. Sen de akşam eve gelme. Karınla çocuğunun yanına git.
Tamam Kuti, sen de doğru evine, sakın bize gelme. Desem hoş olur mu?
Bugün müşteri geldi mi hiç?
Hayır, gelmedi.
Ne oldu?
Hiç, hiçbir şey olmadı.
Oo Bilal kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Katip abi. Zeynep bak senin için karışık kuru pasta aldım. Yani içinde pasta bile olmayabilir. O kadar karışık yani.
Abicim keşke misafir çağırmadan önce bana da sorsaydın.
Misafir çağırdığımda sorarım. Bilal misafir değil ki. O benim can dostum.
Katip abi eğer rahatsızlık verdiysen ben Zeynep'in odasına gideyim, ona rahatsızlık vereyim. Sen rahat rahat otur abicim.
Yok yok gel. Gel otur Bilal gel. Bundan sonra böyle. Bundan sonra hısımız. Bu evin büyüğü benim. Ben ne dersem o.
Evet abi.
Ya kardeşim vallahi ecza almaya gelmedim ben bu mahalleye. Ya şurada benim bir tane halam var. O rahatsız, onu ziyarete geldim ben ya.
Birader, halan hastaysa eğer ona ilaç almak için de meyveli eczanesini tercih edeceksin. Fakat ilaçların hepsini devren satın alırsan biz bütün ilaçları içmek zorunda kalırız. Anlatabiliyor muyum güzel kardeşim? Hadi bakalım şimdi basın buradan. Hadi kardeşim basın buradan hadi. Hadi işimiz gücümüz var daha. Hadi.
Var ya Lala, biri benim yaptığım bu fedakarlığı bana yapacak olsa ağzını burnunu kırarım. Ben o kadar sevimli miyim lan diye. Oysa ki yavru ceylanımın bir tek gülüşü için bu dünyanın ortasına saplarım be.
Bir öyle mifo. <laughs> Ne örüyorsunuz lan?
Lan oğlum, lan niye terk ettin nöbet yerini? Geri zamanlı askerliğini yakacaksın.
Oğlum sizin dükkana gidiyorum. Ceva oradamış. Bebeğin yüzüne yüzüne atıyormuş böyle beyaz eşyaları. Biliyor musun?
Niye? Ya görüyor musun birader? İki dakika hakir görmedik fakiri, altımızdaki minderi çekiyor ya. Yürü Lala gidelim yürü.
Hadi bay, hadi bay.
Birader, meyveler eczanesine nasıl gideriz?
Meyve eczanesi.
Evet.
Hacı bak buradan dümdüz gidiyorum tamam mı?
Tamam.
Sola dön oradan.
Evet.
Orada dikkat et karşına tümsek çıkacak. Tümsekten böyle pıs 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 yaptın mı tamam mı? Oradan hemen böyle devam ediyorsun. Meyve eczanesi var orada tamam mı? Oraya sor, onlar gösterir.
Eyvallah, sağ ol. Gidelim.
Hadi bakalım. Dikkat et, dikkatli git. Ey yavrum be. Hayırlı işleri gibiyim ha. Anam ben ne yaptım lan? Ne yaptım lan ben? Adam meyve eczanesine gidiyor ya. Ana! Haremin kapısını açık unutan Ulvi. Ne yaptın oğlum? Hemen Ceva'ya kendim teslim olmalıyım. Ceva!
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekber dayı, Berrak'a verdiğin beyaz eşyaları geri getirdim. Bak güzel abicim, bundan sonra bana sormadan Berrak'a gırgır bile vermeyin.
Ben artık bu eşyaları alamam. Çünkü bunlar artık ikinci el. Eskiyi getir, yeniyi götür demiş atalarımız. Ama senin bu yaptığın yeniyi götür, eskit getir oluyor. Bu da kullanma kılavuzuna sığmaz.
E bu benim yaptığım kullanma kılavuzuna sığmıyorsa sizinki esnaflık kitabına nasıl sığacak?
Gerçi eşyalar dükkana sığıyorsa bana sorun yok. Ben indiriyorum eşyaları.
Ya indirme ya.
Selim.
İndirme istemem ben o işi. Oğlum indirme şu malları ya. E sinirlerim kalkıyor, mahcup edeceğim seni ya.
Bak Ekber amca. Amacınız ne anlamıyorum bak. Ortada fatura yok. Ödenen para yok. E bu aletlerin içinde ne var? Şarbon mu var Allah aşkınıza ya? Oğlum gel indir şunları.
Ya indirme ya. Ne indirmesi ya? Bunlar eski mallar oldu artık.
İndir oğlum indir.
Dur, dur. Dur ezik. Çabuk o eşyaları geriye yükle. Yoksa vallahi yersin levhayı kafana.
Oha! Trafik işaret ve işaretçilerini kırmış danalık.
Ulan bana bak. Sen bizim sana verdiğimiz eşyaları iade edecek adam mısın be? He? Fakirliğin de bir haddi hududu vardır. Çabuk o eşyaları geri yükle. Evine götür ve güle güle kullan.
Sen bana dost elini uzatacak adam mısın lan koyu kureba? Senin ağzını öldürürüm ha!
Lan durun lan, durun lan. Burası dükkan önü. Er meydanı der lan. Yeter.
Ne oluyor lan?
Hacı ben bütün bölgeleri kontrol altında tutamadım. İçeri müşteri kaçtı. Şu an eczane bedelli olabilir.
Ne?
Benim yüzümden!
Ne? Lan durun lan, durun, durun lan, durun, lan, durun lan.
Çay alır mısınız?
Yok, zahmet etmeyin. Teşekkür ederiz.
Cevahir, Bilal.
Şimdi siz misiniz bakalım bu dükkanın talipleri?
Evet, alıcıyız. Siz?
Biz kalıcıyız. Kalıcı etkimizi görmek istemezsiniz herhalde. O yüzden şimdi get out.
Cevahir ne yapıyorsun?
Onun için bir zahmet. Hayır lan bunlar! Çıkın dışarı!
Çıkmazsak ne olur?
Ebenin şarjı olur!
Yapmayın Cevahir! Bilal! Yapmayın!
Tamam Kudüs'ü Bey, alıp götürebilirsiniz.
Sağ olun komiserim. Komiserim sizden bir şey rica edeceğim. Bunlar bir gece nezarethanede kalabilir mi?
Ya baba bey, ya baba bey ne diyorsun ya? Niye bizi kendi ellerinle adalete teslim ediyorsun?
E, odan olur işte, fena mı?
Alın götürün bunları. Bir gece nezarette kalsınlar.
Bir dakika, ya baba bey, baba, babacığım.
Başka bir şey var mı Kudüs'ü Bey?
Sağ olun komiserim, olursa ararım zaten.
Kes sesini!
Sizin ikinizin ağız Ağzına ikinize ha!
Görürsünüz siz, görürsünüz.
Aa baba, ben gelmeden daha sen gelmişsin.
Ay ne kadar güzel ya. Ya Kudüs'ü Baba'ya da burada bir oda ayarlasanız ya.
Kes! Gene ne yaptınız lan?
Babacığım nefsi müdafaa var. Bu adamlar bizim mahallemizde bize pati çekti.
Ya çok pis tahrik var Kudüs'ü Baba. Ben bile öküz gibi tahrik oldum ya.
Bunlar saldırdılar komiserim. Şikayetçiyiz. Dükkandaydık, eczaneyi devren kiralayacaktık. Geldiler saldırdılar.
O zaman tutanak tutulsun, dava açılsın. Yeter kardeşim ya. Sizinle mi uğraşacağım ben hep?
Beyefendi, e, oranın mülk sahibi benim.
Ha Kudüs'ü Bey siz misiniz? Biz de sizi dükkanda bekliyorduk Kudüs'ü Bey.
E, beyefendi, çocuklar özür dilesin de siz de davacı olmayın. Hadi özür dileyin. Özür dileyin. Yardımcı olmam.
Özür.
Dileriz.
Tamam komiserim. Ben de şikayetçi değilim.
Pekala. O zaman çıkın dışarı.
Sağ olun komiserim, Allah'a ısmarladık.
Şişt, birader bir baksana sen.
Baksana bir dakika.
Alo.
Optik.
Allah Allah! Hala adamların peşinden gidiyorsunuz ya. Ne cibliyetsiz adamlarsınız be! Seni de kurtarmasına kurtarmazdın da çocuğunla karın evde seni bekliyor diye kurtardım.
Çok teşekkür ediyorum Kudüs'ü Baba. Benim acele kahveye gitmem lazım. Çok sağ olun.
Tamam tamam hadi. Ya bıraksana şu Zeynep'in peşini. Hem zaten Bilal'le birlikte değil mi o kız?
Ya tamam baba, ben zaten koyunun olduğu yerde Abdurrahman Çelebi olmayı yeğlerim. Teşekkür ederim bu arada bizi kurtardığın için baba. Benim hemen kahvehaneye gitmem lazım. Bu koyu fincan şimdi orada katakulli falan yapar. Kapalı.
Devrenin kiralık yazısı yok. Devren kiralanmış.
Anam, verdi dükkanı gitti. Hay buraya gelip Bambi yüz görmek isterken senin teke yüzünü gördüm.
Asıl senin yüzünden gitti yüksek ökçeli ve bütçeli. Planlarıma seni dahil etmeseydim, Zeynep'e tek başına gidip de gitme deseydim kalırdı. Tabii ikimizi böyle yan yana görünce ikimizi de aynı seviyede zannetti kız. Ya oluyor ya.
Aa! Ne yapıyorsunuz siz? Sarılıyor musunuz birbirinize?
Ay, ay, anam olur böyle şey. Ee, Bambi yüzüm. Bilal büyümüş mü diye kaldırıyordum, bakıyordum ya.
Ee, ben de e, Cevahir'in trikosuna bakıyordum orijinal mi diye. Bakayım.
Çakma lan bu. Gitmiyorsun değil mi Zeynep?
Devrolmadık değil mi?
Hayır. Gitmekten vazgeçtim. Dükkanı devralanları rahat bırakmayacaktınız. Ama bazı şartlarım var. Cevahir, karına geri döneceksin. Çocuğuna babalık yapacaksın.
Bana şart koşma emperyalim.
Vallahi işine gelirse. Senin için de şartlarım var Bilal. Bundan sonra etrafımda dolaşıp bana kompliman yapmak yok. Abimle arkadaşlığın sokakla sınırlı kalacak, eve taşmayacak.
Ama yani hani mantık flörtü falan.
Vallahi bu kurallara uymazsanız gittiğimden haberiniz bile olmaz. Dükkan falan umurumda değil. Tamam mı?
Son yani.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Yavru gel.
Şşş. Bambi yüzüm çok şifreli konuştu ama ben şifreyi çözdüm. Beni seviyor. Seni kırmamak için benden de biraz kırdı.
Asıl beni seviyor yavru ceylanım. Seni gönlünden çıkartmış, beni takıyor oraya yavaş yavaş.
Ağzından çıkanı kulağın duysun senin, tamam mı?
Yok ya.